Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda çok güzel haberlerim var fakat hemen bir konuya girmek istiyorum. Ee, diğer durumlarla alakalı çünkü önemli bir mevzu var. Ee, birkaç e, hata gördüm. Hatta birkaç değil, birden fazla bir sürü hata gördüm. Onunla alakalı olarak ufaktan bir bilgi vermek istiyorum. Nedir bu hatalar? Bildiğiniz üzere dört beş video öncesinde bir çekiliş e, videosu ben yayınlamıştım. Bunu yayına koymuştum. Ortak yaptığımız bir çekilişti bu. Ve e, bu çekilişte de şöyle bir şeyle karşılaştık. E, birincisi arkadaşlar Baykuş Hobi ile e, Instagram sayfası Baykuş Hobi arkadaşımızın e, o bir kuş hediye ediyor ve biz de aynı şekilde ortak bir çekiliş yapmaya karar verdik. Ve e, aynı şekilde şöyle bir durumla da hemen peşinden karşılaştık. E, siz yani benim hemen ikinci sayfam olarak zannedilmiş bu e, kişi, fakat Baykuş Hobi çekilişi ortak yaptığım kişi arkadaşlar. Kesinlikle hani benim ikinci sayfam gibisinden düşünmeyin. E, ortak yaptığımız için hani ben diye düşünülmüş ama değil. Ee, öncelikle bunu söylemek istiyorum. İkinci olarak biliyorsunuz ki çekilişimize halen daha katılımlar devam ediyor ve ben bu videoyu erken saatlerde yayınlayacağım. Normalde üç buçukta falan yayınlıyorum ben videolarımı ortalama. Ee, genel anlamda bu saatlerde yayınlanıyor ve e, bu videomu bir tık daha önceden yayınlamayı düşünüyorum. Sebebi de şu. Çünkü bu videoyu izlediğiniz günün akşamına çekilişin e, isimlerini alıyoruz. E, ertesi günde akşama doğru muhtemelen olur. Ortak bir canlı yayın ile saati size Instagram sayfamdan bildireceğim. Instagram hesabımda şurada göstereyim. Ay Yıldız Üretim. Bu sayfamda bildireceğim arkadaşlar. Orada da ortak bir e, canlı yayınla çekilişi gerçekleştirmeyi planlıyoruz şu an. E, yüzde doksan dokuz bu şekilde olacak. Ben zaten sizi Instagram sayfamdan sürekli olaraktan bilgilendireceğim. Biliyorsunuz yirmi birinde bitecek demiştik biz bu çekilişi. Instagram sayfasını e, gönderilerine bakarsanız zaten görürsünüz. İki hesaptan da paylaştık. Ve yapılan hatayı hemen söylüyorum şu. Maalesef ki e, bazı yorumlarda şununla karşılaştık. Instagram adını yazıyor fakat e, takip etmiyor. Yani arkadaşlar bizim orada isim soyisim, katıldığın il ve e, Instagram adını sorma sebebimiz zaten takip edip etmediğini öğrenmek. Şartlarımızdan biri ta- yani takip etmek olduğu için zaten tek şartımız aslına bakarsanız takip etmek. İki sayfayı Baykuş Hobi ve Ay Yıldız Üretim sayfalarını takip etmek dedik. Ee, ve hani bunu yapmadan çekilişe katılmaya çalışan arkadaşlar için de şöyle bir şeyden bahsedeyim hemen. Ee, biz isimlerin hepsini alacağız. Hepsi kabulümüz. Şöyle bir durum var. Maalesef ki bu isimleri aldık. Siz de birinci kişi olarak çıktınız. Yani çekilişi kazandınız. Biz hemen kontrol edeceğiz. Sebebi şu. Neden öncesinde kontrol edip isimleri önceden elemiyoruz? Çünkü arkadaşlar yaklaşık bir dört yüz beş yüz tane isim var. Ve biz bu isimlerin hepsine teker teker iki hesaptan da bakma ihtimalimiz yok. İki kişiyiz.
O nedenle ki başka işlerim de olduğundan kaynaklı olarak çok yoğunum ben. Kendisi de aynı şekilde, arkadaşımız da oldukça yoğun. O nedenle arkadaşlar böyle bir imkanımız normalde yoğun olmasak dahi yok. İnsanız yani, beş yüz isme birden bakamayız. Ee, kişi eğer takip etmiyorsa yedek on kişi seçeceğiz. on kişi yedek olacak ve bu kişi e, çekilişi dediğim gibi hani takip edecektir illaki kazanan kişi ve bizim hesaplarımızı iki hesabı birden takip etmiyorsa diskalifiye anında olacak. Tek sonradan işte ben takip ettim farkında değildim olayları lütfen olmasın. Çünkü biz defalarca kez videoda söyledik. E, haliyle de arkadaşlar maalesef ki böyle bir durum kabul edilmeyecek, bilginiz olsun. Bakın burada üstüne bastıra bastıra söyleyeyim, sonradan e, şöyle bir durum oluyor. Yok ben sonradan takip ettim, fark etmemiştim, dikkat etmemiştim tarzında ama ben videoda söyledim. Aynı şekilde Instagram'da da tekrar tekrar biz bunu paylaştık. Hikayede olsun, normal paylaşımlarda olsun, iki hesaptan da paylaşıldı. Konu bu şekilde. Dediğim gibi e, normalde kazanan kişi eğer bizi takip etmiyorsa, biz yine de bu videoyla da uyarımızı yapalım. Takip etmiyorsa arkadaşlar maalesef onun e, kazanmasını geçerli sayamayacağız. Çekilişin olacağı akşama kadar takip etmesi gerekiyor. E, o saatten sonra da katılan kişilerden, takip eden kişilerden ben kazanamadım diyerekten çıkan arkadaşlar olursa maalesef ki bir sonraki çekilişlerimize dahil edemeyeceğiz. İsimlerin hepsi bizde de mevcut. Bilginiz olsun. Şimdi normal konularımıza gelelim. Çekilişi bir kenara bırakalım. Durumlar bundan ibaretti. Bugün Bulut'un bebeği çıktı. Ee, biliyorsunuz ilk üç bebeği maalesef ki ölmüştü. Ee, birazcık annemizin azizliğine uğramıştık. Sonrasında biz durumu toparladık. Son iki tane yumurtası kalmıştı. Aradaki yumurtalar hep boştu. Ee, böyle bir durumla bir daha karşılaşmamak adına hemen yumurtaları kaydırdım. Anneyi dinlendirmeye çektim. Ee, sezon başında, yani şöyle söyleyeyim. Bundan birkaç gün önce de eşe attım. Şu anda kuşlarımız gayet iyi durumda, Allah'a şükürler olsun. Bundaki yumurtaları da kaydırdım. Hiçbir şekilde buna da yumurta bırakmadım. Sebebi de şu. Arkadaşlar artık buradaki annem bakıyor. Biraz da buna yüklendim. Ee, yavrularımın çünkü gözleri açılmaya başladı. Bilezikler takılmaya başladı. Ben de çok fazla takımları bekletmek istemedim. İki yumurta içinde yatırmıyorum artık. Ee, şimdilik bakalım. Annem güzel bir şekilde destekleniyor ve yavrularına bakıyor. Aynı şekilde buradaki annem de Bulut'un bebeğine de gayet güzel bir şekilde baktı. Göstereceğim. Ee, videonun ilerleyen dakikalarında göstereceğim yavruyu da. Bir de bilmiyorum dikkat ettiniz mi, mama var şu anda mamalıklarda ama normal yaptığım mamalarla bir değil bu mama. Ee, ben arkadaşlar şu son birkaç gündür bayağı bir araştırma içerisindeyim. Ve herkese, yani e, ulaşabildiğim herkese ürün bakımından mesaj atıyorum, konuşuyorum, araştırıyorum ve gerçekten piyasanın en sağlam markalarının ürünlerinden toplamaya çalışıyorum. E, ilerleyen günlerdeki e, videolarımda da e, biraz olsun bunun amacını da anlayacaksınız. Hani üretim bir yana dursun, bu ürünlerin amacını anlayacaksınız arkadaşlar. Gerçekten çok sürprizli videolar gelecek. Katıl butonuyla beraber gelecek bu videolar. E, emin olun siz de çok beğeneceksiniz.
Ee, ürünleri aldım. Bir kısmını aldım ama göstermeyeceğim. Şimdi hani diyeceksiniz alıyorsun ürünü neden göstermiyorsun? Amacın ne? Arkadaşlar amacım şu. Ürünlerin hepsini tek seferde göstermek. Amacım tek bu yani. Çünkü mesela atıyorum ben e, Metrolimin Ford'la atıyorum Kombi Mix'i almıştım ya. Şimdi ben bir gün Metrolimin Ford'u tanıtsam desem ki ben bunu ürünü aldım arkadaşlar. Hani bu e, gelecek ürünle kullanacağım desem hani çok kopuk bir şey olacak. Arada çok kopukluk olacak. Haliyle ben de şu anda ürünleri göstermiyorum ama onlarla bir mama yapmışım var ya. <laughs> Arkadaşlar içinde bakın ne olduğunu zaten az çok tahmin ediyorsunuzdur ama ürünleri tabii ki de hani bilemezsiniz hangi ürünler olduğunu. Ee, yumurta ve buğday çimlendirmesi sadece bu mama. İçine normal Nilmix'in mamasını falan da karıştırdım. Ama ekstra diğer ürünlerden de kattım. Ee, hangi markaları aldığımı kesinlikle şu an söylemiyorum. Biraz merak edin istiyorum. Çünkü gerçekten e, sağlam bir video gelecek sizlere de. Ve e, bunların ayrı ayrı e, videolarını da katıl ile destek olan e, arkadaşlarımıza ayrı bir şekilde yayınlayacağım. Her bir ürünün ayrı ayrı faydasını, ayrı ayrı kullanımını e, kısa kısa videolar çekerek paylaşacağım. Bunu da ekstra olarak eklemek isterim. E, ilerleyen günlerde zaten sizlere anlatacağım. Emin olun siz de dediğim gibi beğeneceksiniz. Şimdi isterseniz Bulut'un bebeğine bir gelelim. Hatta ve hatta buradaki yuvayla şuradaki yuvayı açalım. Annem çıksın şuradan alalım burayı bir. Evet. Evet, bebeklerimiz burada arkadaşlar. Bu iki yuvadan ibaret. Şimdi burada da kuşum altıncı yumurtayı yumurtladı İno. Ee, buradaki de yarın yumurtlayacak. Dördüncüyü galiba yanlış hatırlamıyorsam. Evet, dördüncü veya da beşinci olması lazım. Sebebi de şu. Yuvada üç tane yumurta var. Bunda da beş tane var. Ee, arada biliyorsunuz ölen, içinde öldü dediğim yavrular vardı. Onlardan kaynaklı olarak. Şimdi buraya tekrardan bir geri dönelim. Bakın yavrularımız büyüyor. Altlarına mısır granülü koydum. Biliyorsunuz ki tabanlara artık mısır granülü koymuyorum. Ee, M D F falan hariç onlar da zaten vardı. Sebebi de dökmeleriydi zaten. Ee, o nedenle yuvalıklara biraz olsun kullanmak istedim. Elimde bayağı bir var çünkü. Ee, mama sonrası kursaklar bildiğiniz bomba. Maşallah. Bunlar böyle. Dışkılar da gayet sağlıklı. Tam istediğim gibi. Ee, şimdi bir de ben çoğunun suluğunu topladım. Sadece yavru bakanların sulukları duruyor. Ee, onlara da arkadaşlar şimdi önce diğerlerini kızıştırıcı vereceğim. Çünkü biliyorsunuz şunlar daha e, yumurtlamadı. Bunlar yumurtlayana kadar böyle vereceğiz. Ee, yeni aldığım ürünleri de karıştırıyorum içine. Ee, dediğim gibi hani birazcık merak etmenizi istiyorum. Aynı zamanda bu yavrulu takımlarıma da e, düzenli bir şekilde diğer takviyelerden vereceğim. Bu da Bulut'umun bebeği. Yeni çıktı minnoşum. Arkadaşlar bir de şura takılan olmuş. Şu e, popo kısmındaki siyahla. O karabenek değil. Bu yavruda da vardı.
Ama bakın kayboldu. Zamanla kayboluyor. üç dört güne kadar kalmaz. Direkt kayboluyor zaten. Ee, tam bir bilimsel şeyini bilmem. Yani neden öyle bir şey oluyor? İncelemedim açık söylemek gerekirse ama kayboluyor yani. Yani o karabenek falan değil. Yavrularımız şimdilik böyle üşümesinler, koyalım. Ortam da sıcak gerçi ama. Ee, diğer bir tane yumurta şuradaki B dokuz yazan bulutun. Diğer iki tane yumurta da kırıkların. Ee, şu an arkadaşlar iki tane rainbow yavrumuz. Bir tane bunların bebeği. iki tane painted. Bir tane bulutun tekrardan aynı şekilde. Bakayım. Ee, başka neyim vardı? İki kırık var. Bir tane bunların var. İki tane painted var. İki tane rainbow var. Bir tane de bulutun var. Başka da yok herhalde. Kaç tane olduğunu saymadım ama bu kadar yani yavrumuz. Ee, diğerleri de bakalım. Yoldalar inşallah. Buradakiler de dahil olmak üzere. Bunlar da bize güzel güzel gelecekler inşallah. Ya gerçekten ee, şunların altından rainbow almak istiyorum ama bilemiyorum arkadaşlar. Yani çok da güzel renkler. Ee, yakışıyorlar da. Bu kuluçka sonrası bir deneme tahtasına çevireceğim bunları. Deneme tahtasından ziyade şu. E, şimdi beni hemen hedef alacak kişiler vardır. Duyar kasacak arkadaşlar. E, yani şuradaki fallova deneyeceğim. Lila'yı çekip yanından. Deneme tahtası dediğim o yani. Renk bakımından birazcık deneme tahtasına çevireceğim bunları. Ama güzel renkler çıkacağını düşünüyorum. İstediğim mutasyonu elde edersem de onları bırakmam kesinlikle. Ee, bir takım olarak devam ederiz. Burada da normalde dört vardı, üç bıraktık. Biliyorsunuz ki maalesef bir tane daha yumurtasının içine yavru öldü. İkisinin yavrusu aynı şekilde ölmüş. Yani acaba diyorum sadece o gün mü bir nemle iş mi oldu? Yani hani ondan kaynaklı mıdır? Bilemiyorum. Ee, şu an için bilmiyorum, hani beklemedeyim. Diğer yumurtalar ne olacak, ne bitecek ben de e, emin değilim. Ama şu, emin yani elimden geldiğince e, şu nemi sabit tutmaya çalışıyorum. Başka hiçbir şey değil. Çünkü ciddi manada oynuyordu bu sıralar. E, nem makinesinde falan da e, ilaç, hani böyle İluhbik'ten bahsetmiştim. PowerMax'in ürünü. Bilmiyorum e, bahsettim mi ya? Bahsettim bahsetmedim hatırlamıyorum. Bahsettim diye hatırlıyorum ama bakalım belki de bahsetmemişimdir. <laughs> Ben de emin değilim. E, İluhbik var arkadaşlar. Normalde ben PowerMax'in hiçbir ürününü şu zamana kadar kullanmadım. Sadece onu çok fazlasıyla merak ediyorum. E, ve hani denemek için bir bakacağım. E, sadece bir tanesini, yani bir tane ürün alacağım, deneyeceğim. Hoşuma giderse sadece onu kullanırım. Onun dışında e, bir tek probiyotiğini denedim. Onu da Hakan abiden kalan bir probiyotikti. Ee, hani o şey yapmıştı. Tuğçe ben hani sana vereyim kuşlarda kullan falan demişti Rainbow'ları verirken. Onu da ben bitirdim yani çoktan. Ee, o nedenle dediğim gibi çok fazla şey yapmak istemiyorum.
Ee, yani o ürünlere girmek istemiyorum. Benim aklımda farklı ürünler var. Zaten arkadaşlar sıvı probiyotiğin yanında ben toz probiyotik de almak istiyorum. Ee, neler neler var aklımda siz bir bilseniz. Şimdi burada e, kuşlarımızın çoğu tüyden çıktı. Mesela şu Bulut'un oğlu çıktı. Ee, şu D F hafiften bir tüyü vardı, çıktı. Ee, şu oğlumda bir şey yoktu arkadaşlar. Morda vardı, o çıktı. Şu kızım çıkmak üzere. Bitti sayılır. Diğerlerinde zaten bir şey yoktu. Şu an için burada durumlar iyi. Ee, bunlardan tam da beklediğim performans. Yani çok fazla bir e, yuva ile ilgilenme, çiftleşme havaları vesaire hiçbir şey yok arkadaşlar. Sebebi de yer. Tek sebebi yer. Yani bunların maalesef ki yerleri iyi değil. Yani şu kafesin içinde olan kuşun üreme heyecanıyla yanıp yanıp tutuşması lazım ki ancak öyle ancak bunlar gibi olması lazım. Ee, şunların tam inadını kırmış değilim. Kıracağım inşallah. Ee, o zaman bakalım olacak. Bu kızım ne yapıyor? Şöyle bir göğsünde bir yağlanması var. Ya arkadaşlar yağını görüyor musunuz? Daha da artmış yani. Ya bu kız felaket derecede yani yumurtlayacağım diye çıldırıyor. Ama yağı çok fazla. E, haliyle ben de eşe attım ama yanlış mı yaptım bilmiyorum. Normalde yapmamam gereken bir şey. Olmadı, şöyle yaparız. Bunu ekstra bir hafta geciktiririz. Ay, e, ayırırım. Ayrı bir şekilde bunu her gün uçururum arkadaşlar. Yani yağlandırmanın, yani yağlanmış olan kuşun yağını eritmenin tek şeyi maalesef ki çözümü uçurmak. Başka hiçbir çözüm yok bu şeyin. Maalesef ki gerçekten. E, bunu üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Çünkü yani keşke bir ilacı olsa da kuşa verdiğin an zayıflasa. Olmuyor arkadaşlar, yok yani hani yağlanmış kuşun uçurmaktan başka çaresi yok. Anca uçuracaksın hayvanı. Bir de suyuna bir lokma limon damlatırsan anca öyle yani birkaç damla limon damlatacaksın. Burada babam e, yavruyu büyüttü vallahi, şaka maka gel. Ama bir yandan da huysuz yaptı bebişi. Şöyle görüyorsunuz, daha tüyleri daha tam anlamıyla tamamlanmadı. Ee, yani bu gece belki ayırırım bunu. Çünkü popo tüyleri tamamlandı. Ee, birazcık diyorum hani bir ayırayım, bir gözlemleyeyim. Sabah tekrardan yanına koyarım babanın. Ee, şimdilik şurada bir saniye. Biliyorsunuz benim bir şeyim var. Yeme düşürme <laughs> kovam, yoğurt kovası. Burada bakalım sabaha kadar bir kalsın. Burada da arkadaşlar Rainbow'un tüyleri yavaştan çıkıyor. Ben ufaktan bir e, şüphelendim bundan, bir rahatsızlığım var acaba diye. Ya, yemesi içmesi gayet iyi. Şu an sadece gözlemliyorum. Ee, bakalım ya şu tüyleri falan da bir yerine geliyor gibi. Ya arkadaşlar tek seferde gelmeyecek bu tüyler. Yani hani hayvan tek seferde bir anda kalem gibi olmayacak. Bir anda böyle e, güzel bir tüye bürünmeyecek maalesef ki. Haliyle biz de böyle yavaş yavaş ilerliyoruz. Yani tabii ki de tüy dökümü havalandırmadan dolayı kötü oldu dökülmesi ama toparlayacağız inşallah. Yani e, onu da alıp da çöpe atamam. Yani hani kuş benim kendi kuşum, kendi ürettiğim kuş ve bir can. E, haliyle de şey oldu diye, e, tüyleri döküldü diye de öyle kenara atamam. Birazcık keyfinizi bozduk beyefendi ama şu tüyden azıcık çıksanız çok güzel olacak. Vallahi artık sinirlendirmeye başladılar beni. Yani şu tüy mevzusu şunlarda alışkanlık haline geldi. Bir dişi giriyor, bir erkek giriyor. Bir dişi giriyor, bir erkek giriyor. Artık gerçekten sinir bozmaya başladı. Ee, şöyle yapacağım. Bunlara ayrıyeten bir bakım uygulayabilirim sırf bununla alakalı olarak. Ve yani kızgınlıkları giderse gitsin, dişiyi direkt çekerim salmaya. Ve e, erkek artık hani burada tek başına kızışır. E, banyosunu falan burada erkeğe ayrı bir şekilde veririm. Hadi dişi biraz toparladı gibi ama erkeğin tüyü çok ağır. Yani şu alanı görüyor musunuz, ceresinin üstünü? Nasıl tüyler açıldı? Çok ağır bir tüy de. Bakalım toparlayacağız inşallah. Bunlar iyi. Ee, Rainbow'larla sürekli olarak sohbet muhabbet hali güzel gidiyordu. Ben de bu e, güzelliği birazcık bozmak istedim. E, biliyorsunuz burada rainbow'lar vardı. Sürekli olarak aşağıya bakıyorlardı ama bu birlikteliği bozduk çok şükür. Şimdi bakalım artık burada jumbolar var. Şovları da buraya kaydırdık. Şimdi böyle bekliyorlar. Ee, rainbow'lar da burada. Ya arkadaşlar şu an daha neredeyse yani iki gün mü oldu, üç gün mü oldu ne eşi atalı. Ee, ancak yani kuşların ancak daha şeyleri belli oluyor. Ee, hareketleri belli oluyor. Yavaştan yuvalığa ilgileri belli oluyor. Yani en basitinden bir şu hemen çiftleşti. Hemen buradaki bulutla yağmur yuvaya girdi. Onun dışında şuradaki kızım aynı günün akşamı girdi. Rainbow biraz inceledi. Halen daha kurlaşıyorlar, görüyor musunuz bilmiyorum. Ee, bunlar hemen bir girdi. Bunlarda çok fazla bir şey yok. Haliyle tüydeler. Ee, erkeğin zaten acilen çıkması lazım. Tekrardan bir buğday çimlendirmesi yapacağım. Ha, bir de şu. Sizlere ayrı olarak e, bu dediğim ürün geldikten sonra İluhbik var ya, o geldikten sonra bir şeyine bakacağım. Zaten buhar makinesiyle odaya bir e, deneyeceğim onu. Bir kokusunu falan nasıl olacak diye bir deneyeceğim. E, bir nemlendirmek için hani odaya buhar veriyor. Haliyle o kokuyla beraber çıksın istiyorum o buharın. E, ne güzel bir aurasını değiştirsin istiyorum buranın. Ve kuşların gaga taşına da katmayı düşünüyorum. Hani güzel e, bir koku versin diye. Nane ekstratı vesaire bulunuyormuş içinde. E, öyle şimdilik planlarım var. Ondan dolayı beklemekteyim. E, bütün gaga taşı malzemelerine kadar, en ince ayrıntısına kadar aldım. Beklemedeyim. Başka zaten hiçbir şey kalmadı. Diğer malzemeleri de getirdim mi videosunu sizlere çekeceğim. Ayrı bir gaga taşı videosu da isterseniz yaparım. E, aynı zamanda Bakayım ya, şu üretim serilerini de istiyorsunuz benden. Belki onun videosunu da çekeriz. Bugünlük benden bu kadar. Ee, umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Gerçekten Bulut'un yavrusunun çıkmasını dört gözle bekleyenler vardı. Ee, listenin ilk sırasında bulunan kişiye şu an bu yavrular sağ salim büyüyüp yeme düşerse vereceğim. Ee, sonrasında zaten sırayla verdikten sonra liste bittikten sonrasında e, isteyen kişilere yavaştan yavrular, yavrularımızı dağıtacağız. Başka zaten e, bir şansımız yok. Dediğim gibi bugünlük benden bu kadar. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.